Ü, Ü, U, Sum, Ü, Sum, Y, Uzun Y, Uzun Y, Kip, Ki, Kil, Ras, Kiraz, Y, O, I, Sum, Uzun, yedim, uzun yedim, üzüm, bal, bol, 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 kiraz, yedim, dam, bol, bol, al, but, armut, elma, erik,
Ü. Ü. Üzüm. Bo. Li.
limon, limon, ye, ye, biz, biz, beslen, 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 tas, tes, ü, bü, sü, yü, büsüyü, ha, yok mu?
İyi. B. B. Bes. Hı hı. E. B. Z yok. Bü.
Bü, yü,
Hı hı.
as, as, yeme, as yeme, yemekten, sar, sor, sar, sor, yemek, yeme, yemekten, as, as, sam, yeme, sor, sor, yeme, se, yeme, al, elma, kiraz, üzüm, üzüm, ye, sıp, sep, se, et, yü, yu, mut, mutta, yumurta, ye, ye, yumurtayı, ye, ye, biz, i, i, biz, bes, beslen, diz, diye, des, bü, yü.
Ye. S. E. İ. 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 B. Tez. Büyü. Evet. Aferin be sana. Aferin Yiğit. Çak. Helal.
Gel yapayım mı?
Kalp yap. <laughs>